Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhteremler, bugünkü dersimizin mevzusu e, namaz. Namaz sözlükte değerli Müslümanlar dua anlamına gelir. Nitekim Allah Azze ve Celle Tevbe suresi yüz üçüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Onlara dua et. Senin duan onlar için bir güvendir. Ve ıstılahta ise, yani kullanışta ise değerli müminler, tekbir ile başlayıp selamla sona eren bir takım efali mahsusadır. Yani hususi fiillerdir değerli müminler. Sabah namazının ilk vakti ikinci fecrin doğduğu vakittir. Fecir ufukta enlemesine yayılan beyazlıktır. Sabah namazının son vakti güneşin doğduğu vakittir. Öğle namazının ilk vakti güneşin göğün tam ortasında durduğu konumdan inişe geçtiği vakittir ki biz buna zeval vakti de diyoruz. Öğle namazının son vakti ise değerli Müslümanlar e, hani e, zeval vakti var olan gölgenin dışında her şeyin gölgenin iki misli olduğu vakittir. Bu İmam Ebu Hanife'nin görüşüdür ki İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed rahimahullah demiştir ki öğlen namazının son vakti her şeyin gölgesinin bir misli olduğu vakittir. Değerli müminler, ikindi namazının ilk vakti ise her iki görüşe göre farklı olmak üzere öğle namazının vaktinin çıktığı vakittir. Son vakti ise güneşin battığı vakittir. Muhteremler, akşam namazının ilk vakti güneşin battığı vakittir. Son vakti ise şafağın kaybolduğu vakittir. Yani o kırmızılık kaybolduğu vakittir. Değerli müminler, şafak ufukta ortaya çıkan kırmızılıktan sonra orada görülen bir beyazlıktır. Bu İmam Ebu Hanife'ye göredir. İmam Ebu Yusuf ile Muhammed rahimahullah demiştir ki ufukta ortaya çıkan kırmızılıktır. Yatsı namazına gelince, değerli müminler, yatsı namazının ilk vakti e, şafağın kaybolduğu vakittir. Son vakti ise fecrin doğduğu vakittir değerli müminler. Yani fecre kadar yatsı namazı eda edilebilir. Vitir namazının ilk vakti ise yatsı namazının sonrasıdır. Son vakti ise fecrin doğduğu vakittir. Sabah namazını aydınlığın zuhuruyla birlikte günün açıldığı vakitte kılmak isfar yani müstehaptır. Öğlen namazını yaz mevsiminde her şeyin gölgesi bir misli olmadan önce ortalığın serinlediği vakitte kılmak da değerli Müslümanlar yine müstehaptır. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanına baz alalım. İşte ekinler, havanın sıcaklığı işte falan. Kışın ise ilk vaktinde kılmak müstehaptır. İkindi namazını güneşin ışığı henüz etkisini kaybetmeden kılmak da yine müstehaptır. Değerli müminler, Akşam namazının ilk vaktinde kılmak müstehaptır. Yani akşam namazını çok geciktirmemek gerekir. Kendi vaktinde kılmamız lazım. Yatsı namazını kışın gecenin ilk üçte birlik bölümüne kadar ertelemek de değerli Müslümanlar müstehaptır. Zira yatsı namazını gecenin ortasına kadar tehir etmek mübahtır. Gecenin yarısından sonraya bırakmak ise mekruhtur. Yaz mevsiminde ise geceler kısa olduğu için ilk vaktinde kılmak da yine müstehaptır. Değerli müminler, teheccüd namazına alışık olan kimsenin vitir namazını gecenin sonuna ertelemesi müstehaptır. Uyanabileceğinden emin olmayan kişiler vitir namazını uyumadan önce kılarlar. Değerli müminler, bundan sonraki derslerimizde inşallah ezan babı,